Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda bir kişi 60 UC vereceğimi söylemiştik. Bu videonun altına ünlem katılıyorum ve oyun içi ID'nizi yazarak katılabilirsiniz. Şunu lan dur lan dur dur. Oğlum ne yapıyorsun lan dur. Abi pompalıyı da ben aldım. Şimdi ne yapacaksınız? Lan lan abi bu kolsuzluğa rağmen bu adamları ben öldürürsem fena olur. Lan al bakayım şunu. Sen de al. Oo, demin iki tane attık vuramadık. Şimdi bir tanesini de buna, bir tanesini de buna. Şu an ama bayağı kötü durumdayız. Etrafımız çok kalabalık ve canımız yok. Elimizde keşke bir otomatik silah olsaydı ama bakayım. Şu bandajımızı önce bir dönelim. Bir nefes alalım. Soldan güzel. Gel kanka üstüme üstüme. Al bakayım şunu. Aa tekmiş. Neyse bunun elinde skar vardı. Şunun skarını bir alayım. Sol tarafıma da bir fişek atıldı. Canımı eğer doldurabilirsem o fişeğe doğru oynamaya çalışacağım. Kanka sen ne yapıyorsun orada? Neyse bu yani botmuş galiba, botmuş. Lan oğlum canım yok sen dur ya. Bir vurma bir dakika dur. Şunu bir öldüreyim. Belki elinde kit falan varsa işime yarar. Demin yanımıza fişek atılmıştı. Oraya gidiyordum. Neyse bir botçumuz varmış. Onu vurdum. Acaba? La bu bot değilmiş galiba. Bu adam bana arkadaşıymış. Dur bakayım ben bunu bot zannettim. Demin sıkmayacaktım bir de. Vay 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 vay. Kanka dur ben seni bitireyim. Oo. Ben bunu ilk bot zannettim. Sıkmayacaktım. İyi ki sıkmışım. Arkadaşın gösterecek mi bana oradan? Baba baba. Adamın elinde VSS var. Bir sakatlık çıkabilir. Kanka dur bekle geliyorum. Göstermeyeceksin ha. Arkadaşını bitirdim kanka. Kanka senin maskeni yiyeyim, maskeni. Dur bakayım bir. Orada birim var. Biri koşturuyor üstüme. Al bakayım kanka sen şunu. Sen bir düş. Sen bir düş. Bakayım. Kankam orada biri var. O benim sonum olur mu acaba? Ne yapıyorsun orada? Lan botlara mı sıkıyorsun sen oradan? Bekle. Seni de halledeceğim bekle. Al bakayım sen şunu. Tamam. Bunu da düşürdük. Büyük ihtimalle son bir kaldı bunlarda. Ama o nerede? Kanka göstereceğim bana. Oo! Kanka yavaş sık. Ne yapıyorsun? Bekle sizin iş. Oo bak geliyor geliyor. Göster lan. Tamam göstermiyor. Tamam. Önlü arkalı sıkıştırma altındayım. Oy oy oy. Kim hanginiz arkadaşı? Burası çorba oldu bir anda. Buradan çıkabileceğiz mi acaba? Bak bak. Adamlarla dönme dolaş oynuyor. Lan lan lan. Bak bak bak. Oğlum bir yerinize durun lan. Hadi. Ne olacak? Baba. Oğlum o ne lan? Lan adam. Lan oğlum manyak mısın lan sen? Lan öyle şey yapılır mı? Ben gelmişim arkadaşını kaldırıyorum sen diyor üstüme. Kankam. Böyle üstüme doğru koşturursanız sizin canınızı alırım. Neyse adamların elinden droplarını aldık. Şöyle hemen şunları fullleyelim. Şöyle en son bu taraflarda sesler vardı. Hala bu adamların olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir ufak bakacağım. Acaba birileri gelecek mi? Şöyle bir bakalım. Sağdan soldan ses mi duydum? Sağdan soldan birileri gelecek mi acaba? Onu bekliyorum. Aynen bak biri geldi.
Demin duyduğumuzda sesmiş bu arada. Bir an tereddüt ettim ama. Kankam ne yapacaksın sen oradan? Üstüme doğru koşturursan derken. Oo güzel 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 güzel. Dur bakayım, bir arkadaşı daha pikliyor oradan. Acaba gösterecek mi bize? Şöyle aşağı ineyim. Yukarıda biraz sıkıntı yaratıyor. Adam bize bomba çekti. Tamam, bombaya bomba. Mermiye mermi, hadi gel. Hadi. Hadi. Bir sana bir bana. Hangimiz düşecek bakalım. Hadi bakayım. Bu el bombasıyla bayıldı. Ya kanka. Ya bot ne yapıyorsun bot? Aklımı aldın, dur. Şunu killini alalım da. Ya adamlar çalmasın. Bu arada bu silah ya çok fazla ses çıkartıyor ya. Tamam iyi, güzel hasarı falan iyi de mermisi de iyi. Çok fazla ses çıkartıyor. Şuradan bir daha mı geliyor üstüme? Adamı tam ayıkamadım. Tam anlayamadım nereden geldiğini ama. Tamam arkadaşları kaldırmaya gidiyormuş. Şöyle arkasından bir dolayalım onun. Kankam neredesin? Siz 3 kişi misiniz? 4 kişi misiniz? Bana sıkıntı çıkartacak mısınız? Şimdi gördüm, bir tanesini gördüm. Oo! Kanka nasıl sıkıyorsun? Hamza! Ben silahımızı bıraktık yanlışlıkla. Büyük ihtimalle bu tarafları temizledik. Şimdi uçağın geçtiği yerlere doğru oynama zamanı geldi. Şöyle uçağın geçtiği Pochinki taraflarına geldik. Belki burada 3-5 kişi bulabiliriz diye umuyorum. Şöyle bakın, orada birim gördüm yanlışlıkla ben. Aynen tamam. 2 kişi gördüm şimdiden. Kanka sen güzel sıkıyorsun ama asıl sıkıntı ben sana sıkmaya başladığımda çıkar. Şöyle sen neredensin bakayım. Nereden geleceksin onu. Aba baba baba. Oğlum nereye koşturuyorsun lan öyle? Bilalcan kanksın, ne yapıyorsun? Dur bakayım. Baba baba bir tane daha geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Kanka lan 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 ölmeyeyim lan ölmeyeyim ölmeyeyim. Oy. Fena saklandık. Adam mermisi bitsin şöyle birkaç şey. Oy. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şu kitimizi dönelim. Adam bizi fena yakaladı bu arada. Ama güzel. Sıkıntı yok. Şu arkadaşlarım nerede? Gel bak. Ben arkadaşları bitireyim. Sen gelmezsen de ben seni burada arkadaşlarını yiyeyim yiyeyim. Oğlum diğer arkadaşı yok bunun. Öldürdüm. Aa, ağacın arkasındaymış. Ne saklanıyor musun sen orada? C E. Kankam arkadaşın gelmezse benim yapacak bir şeyim yok maalesef. Demin iki kişi düşürmüştük. Son bir adamlar arkadaşları kalmıştı. Onları da demin bir takım öldürdü. O takım da şu an karşımda koşturuyor. Şu kankam ne yapıyor? Hani oraya çıkabileceğini zannediyorsun sen. Sen bir düş. Sen bir düş. Sen bir düş. Güzel güzel iyi düştün. Senin arkadaşın arkandaydı. Ama ben sol taraftan oynasam bakayım beni düşürebilecek mi? Şöyle seni öldürmeye geleceğim çünkü kalabalıksanız bana sıkıntı yaratabilirsiniz. Hemen geliyorum canım. Bekle bakayım. Arkadaşın nerede? Acaba seni kurtaracak mı? Neredesin kanks? Göster bakayım bana. Aa gördüm gördüm. Oğlum orada saklanır mı ya? Orada saklanır mı ya? İki kişi baydık. Acaba bunlar kaç kişi ya böyle? Acaba... Aa baba baba. Lan kankam ne yaptın böyle ya? Birazcık bitirmiş gibi oldum ama kusurunuza bakmayacağınız artık. One Man Squad'dayken her şey mübahtır arkadaşlar. Kimi bulduysanız indirin. Sen neredesin lan? Seni bul. Aa bu da buradaymış. Sen de öl. Şöyle Toki taraflarından güzel bir çatışma sesi geliyordu. Karşında adamın teki ağacın orada duruyor. Acaba herhangi birinde falan gösteriyor mu? Şöyle bir bakayım.
Kanka sen birine sıkacağım mı sıkmayacağım mı? Göster. Bam! 3 level kart falan dilemem. Şöyle alanın sonlarına doğru geldik. Önümde biri zıplıyor. Kankam o tepeye çıkmadan seni vururum ama bu büyük sıkıntı oldu. Alanın sonunda ben herhalde tek adam diye zannettim bunu. Arkadaşları varmış galiba. Baba bak bir tanesi daha gösteriyor. Oh bu. Kanka bu aim'i görmediniz siz. Ben de yapmadım bu arada bu aim'i. Şöyle acaba bana piklerler mi piklemezler mi onu bilemedim. Şimdi şöyle birazcık arkaya oynayacağım. Bak bak bir tanesi geliyor, bir tanesi geliyor. Gel bakayım. Ama sana hemen sıkmayacağım. Bak sana hemen sıkmayacağım. Şöyle arkadaşlarımdan birini daha göreyim, o zaman sıkmaya başlayacağım sana. Ama sen güzel duruyorsun. Bekle, bekle, bekle. Ve birazcık sola çık. Oy, tam istediğin gibi. Al bakayım sen şunu. Daha demin düşürmedim ben seni. Bak. Arkadaşlarımdan biri o da bekliyor. Acaba vurabilir miyim böyle? Şöyle göster bakayım. Göster. Abi yakın biri var, yakın biri var. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz böyle? Kanka havada uçarken vururum seni. Havada uçarken. Bak fazla gösterme, fazla gösterme. Al bakayım şunu. Aa düşmedi. Adamı yanlış yerden vurduk. Bir. O güzel güzel güzel. Bu da düştü, bu da düştü. Siz ikiniz kaçamayacaksınız ama. Bak, arkadaki birazcık kaçmış gibi oldu ama siz kaçamayacaksınız. Bunların dördüncüsü nerede? Bu nerede? Oo baba baba nasıl kaçıyor? Lan oğlum adamı göremedik ya. Tamam sen de düş, sen de düş. O düşürdüğümüz üçüncüyü büyük ihtimalle kaldıracaklar. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi arkasını görmüyorum. Rushlarsam açıktayım, beni düşürebilir. Ama şöyle etrafıma bir bakayım. Belki adam bana gösterir. Şundan da birazcık mermi transfer edelim. Baba baba nereden sıkıyor lan? Kanka, oha gördüm. Ulan adam hiç görünmüyor ki orada. Ufacık kaslı görünüyor. Nasıl vurdu bana? Neyse güzel güzel. Tamam sen arkadaşını kaldır, sana ellemiyorum. Ben gidiyorum şimdi buradan. Al bakayım. Lan nasıl düşmüyorsun ya? Vallahi var ya. Ben bunları hayret ediyorum. Bak bak. Bir tane daha vursam düşecek. Tamam düştü düştü düştü. Aynen bu demin düşürdüğüm arkadaşlardan biri. Hızlı bir şekilde oraya oynayacağım. Arkadaşı bunu kaldırmasın. Zaten çok az bir ekip kaldı ve küçük bir alandayız. Baba baba. Sen de öl. Tamam iki kişi öldürdük orada. Kanka oğlum bunların isimleri aynı lan hepsinin. Baba bak bak. Bak gördüm gördüm gördüm. Göster. Al bakayım. Tamam. Body düşmedin. Sen al. Tamam bu da body olsun. Üçüncü hakkımız. Üçüncü hakkımı kullanmak istiyorum. Seyirci jokerine gelelim. Göster. Ufak göster ufak. Neyse bu göstermeyecek. Ben şuradan oynayayım. Şu arabayı alıp acaba önümdeki taşa kaçabilirsem belki bir ihtimal oyunu oynayabilirim. Çünkü çok sıkıntılı bir yerdeyim. Kanka bunu yapmaktan başka bir şansım yok. Eğer dümdüz koşarsam eğer üçünde de uzak silah var. Beni çok rahat öldürürler. Tek temennim başka bir yerden sıkmasınlar bana. Arabanın tekerini de patlattılar. Bak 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 bak. Ya sağdan sen sıkma bari. Sağdan sen sıkma. Dur şu taşı cover alabileceğim mi? Taşı cover alabildim. Aldım. Tamam taşımızı cover aldık. Şöyle ufak bir canımızı basalım. Aa, hayır ya. Hayır ya. Nereden vuruyorsun ya? Ha, görünmüyor o tarafa o. Abi yemin ederim yalan sıktı ya. Görünmedi o tarafa.
Yemedi. Bak adam orada olsa ben aynı yerde olsam ben ölmez. Adam öldüremezdim ya. Yemedim bak. Hep bug'lar bizi buluyor. 21 kill'imiz var. 3600 hasarımız var. Gayet iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım benim kadar eğlenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.